Tekirdağ köftesi, piyazı ile, tarifi için malzemeler: beş yüz gram kıyma, bir adet soğan, iki dilim ekmek ya da galeta unu, bir adet yumurta, iki diş sarımsak, yarım yemek kaşığı irmik, dört yemek kaşığı su, yarım çay kaşığı karbonat, silme, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber. Piyazı için, bir su bardağı haşlanmış kuru fasulye, bir adet kırmızı soğan, iki dekalitre taze soğan, bir adet domates, maydanoz, bir adet limon suyu, zeytinyağı, sumak, tuz, pul biber. Köfte harcı için kıymayı yoğurma kabına alıyoruz. Eğer ekmek kullanacaksınız ayrı bir kapta ekmeği az su ile ıslatıp yumuşatın. Kıymanın üzerine rendelenmiş soğanı ve sarımsağı ekmek içini ya da galeta ununu dört yemek kaşığı kadar suyu, ekmek kullanıp ıslattıysanız su eklemeyin. Galeta unu kullanırsanız suyu ekleyin ve bütün baharatları ekleyip iyice yoğurun. Son olarak yumurtayı, irmiği ve karbonatı ekleyip yaklaşık on dakika boyunca yoğurmaya devam edin. En son köfte harcını on kez yukarı kaldırıp kaba sertçe vurun. Bu işlemi mutlaka yapın. Hazır olan köfte harcının üzerini streç filmle kapatıp dinlenmeye bırakın. Pişireceğiniz vakit köfte harcını uzun ince parmak şeklinde şekillendirip yapışmaz yüzeyli bir tavada arkalı önlü kızartın. Kıymanız yağlıysa tavaya yağ eklemenize gerek yoktur. Eğer yağsız bir kıymayla yapıyorsanız az sıvı yağ ekleyip kızartabilirsiniz. Piyazı için haşlanmış fasulyeleri salatayı yapacağınız kaba alın. Üzerine ince kıyılmış maydanozu, küp doğranmış domatesleri, yeşil soğanı ve piyazlık doğranmış soğanı alıp karıştırın. En son zeytinyağı, limon suyu ve baharatlarını da ekleyip karıştırın. İsteğe bağlı olarak nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.